Çoğu anne baba çocuğunun iyiliği için zaman zaman kaşlarını çatar, hatta kimi zaman cezalandırır. Ancak ceza verirken ipin ucunu kaçırmamak gerekiyor. Sizin önemsiz sandığınız detaylar çocuğun bütün gelişimini etkileyebiliyor. İşte çocuk terbiyesinde asla yapmamanız gerekenler.
Çocuklarımızı her zaman ödüllendirmemiz zor. Her ne kadar çok sevimli olsalar da kimi zaman öfkemizi kontrol altına alamıyoruz. Böyle durumlarda tek çare ceza gibi geliyor ama aslında o cezalar çocuklarımızın geleceğini bile etkileyebiliyor. Bu yüzden dikkat etmemiz gereken bazı kurallar var.
Çok hızlı yapma, yavaş. Koşma, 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 koş.
Çocuğunuzu parka getirdiniz ama her an göz hapsinde tutmakta zorlanıyorsunuz. Bu durumda ona seni bir daha asla parka getirmeyeceğim demek pek de doğru değil. Çünkü boş tehditler savurmak onun sadece size olan saygısını azaltıyor. Bunun yerine tabii ki biraz daha sabırlı olmayı ve onu hep güvende olacağı alanlara götürmeyi tercih edin. En bilinen korkutma yöntemlerinden biri ağzına acı biber sürelim. Gerçekten acıymış, lütfen bunu denemeyin. Bunun yerine eğer bir mutfak cezası vermek istiyorsanız onun için faydalı ama hiç sevmediği yemeklerle karnını doyurmayı deneyin. Ne olursa olsun çocuğunuzu asla kendinizden uzaklaştırmayın. Aniden ödevlerini yapmayı bırakabilir ya da en sevdiğiniz vazoyu kırabilir. Onu karanlık bir odaya kapatmak ileride tedavisi zor fobilerin önünü açabilir. Bunun yerine sizi görebileceği bir noktada bekletin ve ne yaptığını düşünmesini sağlayın. Bu sırada tabii ki kesinlikle oyun oynamasına izin vermeyin.
Tunç'cum yaramazlık yaparsan bir daha seni sevmem, tamam mı? Kızıyorum işte senin için.
Unutulmaması gereken en önemli nokta çocuklarınızla aranızdaki en büyük bağ sevgi. Bu yüzden ona ne kadar kızarsanız kızın asla böyle söylemeyin, seni sevmeyeceğim artık demeyin.
Gel gel.
Unutmayın ki çocuklarınız aslında bir bakışınızdan bile sizin ona ne kadar kızdığınızı anlayacak kadar hassas.
Şaka yapıyorum, şaka yaptım anneciğim.
Kıta